Bugün on dokuz Ağustos Perşembe, A bir Capital'den herkese günaydın. Asya Pasifik bölgesinde endeksler Wall Street'teki kayıpları takip ederek sabah seansında düştü. Euro Stoxx elli satıcılı, S and P beş yüz satıcılı seyirdeler. BIST yüz endeksi dün bin dört yüz kırk dokuz puan üzerinde kapatırken bin dört yüz altmış beş direncinin test edilmesi sonrası satışların hız kazandığını, bin dört yüz kırk beş desteğine yaklaştığını takip ettik. bin dört yüz altmış beş seviyesinin aşılabilmesi durumunda bin beş yüz ve bin beş yüz yirmi bandına yönelim beklerken seans içi olası geri çekilmelerde bin dört yüz kırk beş ara destek ve bin dört yüz yirmi üç seviyesi ise ana destek ve stop loss olarak takip etmeye devam ediyoruz. Veri gündeminde baktığımızda yurt içinde günün en önemli gündem maddesi Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası Para Politikası toplantı özeti olacak. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın on iki Ağustos'ta yaptığı toplantısının özet tutanakları yayımlanacak. B D D K ve T- Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası Para ve Banka İstatistikleri haftalık verileri yayımlanacak. Cumhurbaşkanlığı Kabinesi bugün saat on üç otuzda toplanacak. Yurt dışında ise Euro bölgesinde cari işlemler dengesi verisi, A B D'de ise işsizlik başvuruları ve Philadelphia Fed İş Koşulları Endeksi verilerini takip edeceğiz. Pozitif kalın. Herkese iyi günler, bol kazançlar.